Selam arkadaşlar.
Törenindeyiz. Ödül alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ödül alacağım ve hani ben de çok heyecanlıyım. İşte ne ödül olduğunu bilmiyorum ama ödül alacağımı biliyorum.
Bilmiyor muyuz ödül alacağımızı?
Hayır, sen biliyor musun?
Alacağımızı.
Sen biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Bildiğimi düşünüyordum. Tamam. <laughs>
Tahmin var mı? Şimdi influencer biraz dijital medya ile alakalı.
Tahmin, evet.
Siz de son dönemde muhteşem bir aile çifti, anne baba olarak.
Hani bir sürü reklam filmimiz oldu.
Evet.
Belki onlarla alakalı bir şey olabilir ya da
Biraz daha yüksek sesle alabilirsek lütfen.
Evet.
Yok, kameralara doğru.
Bence Pelin ödül alıyorsa her alanda olabilir bu.
Lütfen kamera.
Yani dijitalde olabilir, TV'de olabilir, anne de olabilir, kadınla, güzellikler anlamda olabilir.
Ben de
Peki aile anlamda rol modelsiniz. Çocuklarınıza bir baskı hissettiriyor mu diye sorsak.
Ya benim açımdan çok büyük baskı hissettirmiyor. Aksine şey anlamında çok güzel mesajlar alıyoruz. Bu arada rol model demek estağfurullah. Yani biz kendimizce çocuklarımıza içimizden geldiğince ve kendi araştırmalarımız, okumalarımız sonucunda içgüdüsel olarak en iyi şekilde gidiyoruz ama şunu görüyorum günün sonunda anne ve babalardan hem Pelin'e hem bana gelen mesajlar işte biz anne babamızdan böyle gördük, dokunamadık bile ama sizin sayenizde şimdi eşim değişti. Kızıyla çocuklara daha çok zaman değişiyor. Eskiden baba zaman geçirmezdi ya da anne bu kadar ilgili olmazdı. Sadece sevip kendi oyun alanlarına bırakırdık gibisinden bir şey oldu. En azından şunu görüyorum. Çocukla daha fazla iletişim halinde olduklarını, daha fazla zaman ayırdığını bir şekilde rol model olunmuş. O çok mutlu bir geri dönüş oluyor o anlamda.
Siz bunlar için bir destek aldınız mı yoksa hani kendi içgüdülerinizle mi yapıyorsunuz?
Yani ebeveynlik içgüdüsü vardı.
Ebeveyn olarak.
Yani içimizden geldiği gibi davranıyoruz ama tabii ki de hani kendi ebeveynlerimizden gördüğümüz, yanlış bulduğumuz, eksik bulduğumuz şeyleri telafi etmeye çalışarak kendi içgüdülerimizi öne alarak kararlar veriyoruz. Öyle davranıyoruz, öyle konuşuyoruz. Yani çünkü artık çocuklar, daha önce de söylemiştim yani siz ne öğretirseniz değil, ne yaparsanız aynısını taklit ediyorlar, onu öğreniyorlar.
Yani söylediklerinizi değil, gördüklerini yapıyor yani.
Gördüklerini yapıyorlar. O yüzden ama içgüdülerimize güvenerek hareket ediyoruz.
Doğum öncesi ikimiz de çok okuma yapmıştık o anlamda ve araştırma yapmıştık. Tabii onun bir reçetesi,
Okuduklarımızın ben hiçbirini hatırlamıyorum.
bir reçetesi yok ve farklı bir yolculuk.
Herkes kendi ebeveynlik hikayesini kendisi yazıyor.
Teori bir yere kadar.
Kesinlikle öyle.
Bence buradan. Onun haricinde neler yapıyorsunuz? En son romanlar hakkında bir projeniz vardı.
Evet, hayatımız roman.
Nasıl gidiyor, nasıl ilerliyor onu soralım.
O güzeldi. Ondan sonrasında şimdi Son Dilek diye de bir sinema filmimiz olacak. O Hayatımız Roman komediydi. Bu drama olacak. Ondan sonra da dijitale de girecek olan var. Geçen sene çektiğim iki film daha. Bir de beraber reklam filmlerimiz var. Onun dışında da dijitalde yine reklamlarımız var. Beraber yer aldığımız ve ayrı ayrı olarak işbirliklerimiz. Onun dışında da aileyle zaman geçiriyoruz.
Yoğun tempo zorluk çekiyor musunuz peki?
Bazen çok yoğun oluyor, bazen hiçbir şey olmuyor. Ama ben şu anda işte yeni sezona böyle güzel bir işle devam etmek istiyorum.
Nazar çıkıyor.
Nazar.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de.
İyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Sağ olun.